Take it down. Give it to me like I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir Pubgmobile videosunda daha karşı karşıyayız. Çok güzel maç attık arkadaşlar. Maçı sizinle paylaşmak istedim. Video ile ilgili çok sıkıntılar yaşadım ama çok şükür hepsini çözdük. Kardeşlerim sağ olsun, hepsi bana yardımcı oldu. Spin takımı olarak size çok güzel maçları çıkarmaya çalışıyoruz. Bunun için çok çabalıyoruz. Siz de bu çabalarımızı boş görmemek için bizim videolarımıza beğeni atarsanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Yorum yaparsanız ve de kanalıma abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum herkese.
Adam şurada.
Watch out!
Kaçıyor.
Bitir şunu, bitir.
Evet, tamam.
Memo burada.
Bitir bitir. Allah.
Watch out!
Yılan yere yatmış.
Ben de oyna, ben de oyna, ben de oyna.
Şurada
Emre silahım yok, bir
Watch out!
bot var.
dakika kanka.
Şurada bot var. İstiyorsan git vur. <laughs>
9 milim lazım, 9 milim.
Kanka bende de 30 tane var ya, az var.
İyi tamam.
Emre VCS var, bir dakika kanka.
Adam, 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 adam.
Gördüm gördüm. Mermi bitti ya.
9, 9, 9 ne olur 9 milim, 9 milim. 9 milim yok.
Yok mermi yok. Adam burada. Bize sıkıyor kanka. Bekle, bomba attım. Bomba attım.
Lan silahım yok ki vurayım adamı.
Aa, Altay gitti.
Watch out!
Ama ben gidiyorum.
Bayılttım kanka. Koş koş koş. Canım yok, canım yok, canım yok, canım yok.
Süpersin, geldim.
Watch out!
Üstte iki kişi var.
Kanka.
Değil mi?
Elinize sağlık o zaman. Üst tarafta değil mi, eminsin?
Bitti bitti.
Watch out!
Şurada bot var.
Altay gel canım, senle şeye gidelim. Şu arkada kuaz vardı ya.
I got supplies.
Malzemeler bende.
O kuazı almaya gidelim gel.
I got supplies. Marked a location. Out.
Kanka.
Güney hadi Güney.
Almam lazım.
Araba geldi. Güney beni tut, Güney beni tut, Güney. Güney beni tut, beni tut, beni tut.
Neredesin lan?
Koru beni, koru beni Altay. Faruk abinle oyna.
Bomba at.
Beyler. Şunu alın, şunu alın, şunu alın. Önümde bak. Bitirmesin.
Tamam.
Marked a location.
Eşini kaldırıyor, eşini kaldırıyor.
Kanka ses var mı? Ses, ses. Ses, ses. Ulan ne var ya. Kardeşim siz kaşındınız yani o kadar dedim ses var mı diye ama ses vermediniz.
Bak gözüküyor.
Bir dakika ezeceğim onu, ezeceğim onu. Çaktırma.
Denizden geçeceklerdi.
Grozo'yu aldım. Kanka böyle durumlarda biraz zor ya.
Rankçılara ölüm. Ben Burak kasanları sevmiyorum ya.
Nimet nimet.
Kanka karşıda drop var.
Kanka karşıda drop sağda.
Aynen.
Sağda aynen. Dümdüz git abi hiç şey yapma. Tepeyi al ya da Emre. Oo.
Bu ara adam var kanka.
Oraya hiç gitme kanka.
Burada kıyamet koptu.
Şurada, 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 şurada.
Kayan orada vur vur vur.
Watch out. Enemies ahead.
Şurada, şurada.
Vur Altay.
Marked a location.
Araba patlayacak.
Lanet olası sıkıştık işte. Aracı patladı, aracı patladı. 3 numara kaç?
Dondum şu an.
Nerede o?
Enemies ahead.
Lan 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 bitirdi beni ya. Abi sıkamadım ki.
Nerede?
Ağaç arkası, ağaç arkası. Her türlü yersiniz. Tek başına canı da bir.
Watch out.
Hayır.
Yok. Ha burada.
Direkt indi kanka. Direkt indi. Sakin oyna. Sakin oyna.
Sıkmıyorum.
Şuraya hafiften bir smoke oynuyorum. Bana doğru gel Altay.
Ya Faruk ya.
Faruk bitmeyeydin iyiydi kanka.
Sıkıntı yok ya. Boş ver.
Enerjinizi fullleyin. Fullleyin enerjinizi.
Güney sana
Çay alacağım ya.
Bas. Hayır.
Nerede?
Evdeler ya, küçük ev var ya.
evdeler.
Arkaya koyna, arkaya koyna, sakin ol.
Hmm.
Enerjini fulle. Alandayız onlar. Onlar da alanda. Sadece arkaya yük olun.
Abi ne seviyorsun sen ya?
Emre şimdi beynini alacak onun. Ah be.
Body vurdum da düşmedi ya. Araba yok mu?
Çok güzel gösteriyor Emre. Sen onu yersin Emre.
Şu arabaya gidelim, arabaya. Ben baydığım gibi arabaya gidelim.
Enemies ahead!
Tamam mı? Oradan direkt rush oynayalım.
O zaman birinin arabasını arabaya getirmesi lazım Emre.
Ya tam
Güney getirsin.
Ben de araba ben.
gitti ya.
Abi vuruyorum düşmüyor ya.
Hadi la Emre.
Kanka hep değiyor ha.
Tabii. Emre koy Emre bak. Bekle kafasını çıkaracak. Bekle öyle. Çıkardığın tak diye vur abi. Bekle. Aynen bekle öyle.
O canını toparlıyor kanka.
İşte o tek başına.
Yani kanka mantıklı dediğin de. Altay'ım yürü bakayım oraya.
Bence de basın abi.
Bas oraya. O iki kişi bunlar herhalde.
Bak. Anana abi.
Oo!
Oha oha Emre. Durur kardeş yürürken yapamadığın şey var ya araçta yapıyorsun.
Oha.
Bas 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 bas.
Bas abi bas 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 bas.
Bas ya bas bas.
Hiç yapma bas abi. Tamam çok güzel. Temiz. Benim öldüğüm yere bak ya.
Aman tanrım dedim dostum, ben fenayım dostum.
Emre hadi sana ekmek çıktı kardeşim.
Kanka tepe olabilir.
Yok tepe serbest gibi duruyor ama. Bence bu evde kalın Emre yani mantıksal olarak alanı buraya kapatır. Yani en fazla buraya aynen.
Watch out!
Araba araba buggy buggy. Burada buggy var.
Aa yeni geldiler Emre. Ah seni kaçtı.
Marked a location.
Neredeler?
Tepe geldi. Aa.
Nereden sıkıyorlar ya?
Oy. İki kişiler hem basın istiyorsanız bak.
Watch out!
İki kişiler kanka.
Aynen aynen, arabaya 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 arabaya.
Hızlı bir şekilde arabaya binin abi. Onlar Zaten kalkacak toparlayacak derken.
Yo yo yo. Bekle bekle.
Hadi lan Güney.
Yerimizi iyi, yerimizi iyi. Bekle bekle bekle. Yok geçti geçti geçti.
Kanka bir dakika tam çıksın vuracağım.
Geç. Yok kanka adam baygındı zaten.
Geçti, devir daim yaptı. Devir daim yaptı kanka. O şey yaptı.
Yedirdim yedirdim.
O topladı kanka.
Yedirdim bir tane daha. Bir tane daha yedirdim.
Yap şunu.
Mantara.
Emre.
Mantara yürü. Yürü mantara.
Koş koş koş.
Güney sen motorla sola git kanka.
Sen motorla gel. Ben bomba sağlayacağım. Durma direkt, tamam mı? Durma.
Güney yanlış tarafa gidiyor kanka. Onlar diğer tarafa gidiyor.
Durma.
Oğlum ya. Yukarıda adam vardı ya.
Bak gördün mü sola git.
Tamam.
Allah bir kişi daha vardı lan Emre.
Kanka.
Adam.
Bana.
Kardeş herkes bunu yapamıyor.
Arka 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 arka. Arkadan bir yerden sıkıyor.
Emre abi mermi mi bitti lan? Değiştirsene bir tane var.
Watch out!
Kanka bir tane kaldı ya. Kaya arkasında.
Tamam işte.
Yok.
Bilemiyorum nerede.
Bir dakika.
Kanka.
Watch out!
Şurada.
Arabayı alın siz.
Nerede bu adam?
Oğlum tekerleği patlat lan şunu. Emo geldim.
Gel buradan buggy'yi alın. Ben gidiyorum alana. Onlara oyalayacağım.
Ben alandayım ben.
Gel gel alandayız.
Emre gel.
Ona vurdum vurdum.
Baygın. Baygın biri.
Tamam. Güzel vurdum vurdum.
Tepede.
Baygına fazla vurdum.
<laughs> Emre sana bakıyor gördün mü kanka? Aynen orada. Bak orada orada Emre.
Bomba çekti.
Avcı kamuflajı var onda. Ve sol lan. Aa yanlış neyse. Kanka bak bombayı nereye at biliyor musun?
Geliyorum.
Sağlı yap biraz.
Kanka bende molotof var, atayım mı? Ama aşağıdayım ya. Altay dikkat et.
Baygın. Bir kişi kaldı.
Emre tepe öyle tepe Emre.
Abi dur, bir dakika dursan tava atmayı deneyeceğim.
Rakibe saygısızlık yapacaksın lan.
Adamlar yanımızda ya lan. Emre ne yapıyorsun? Ha orada.
Bravo, elinize sağlık.
Aa.
Emre adamları kanka adamların yanından geçti biliyor musun?
Aa, win aldık.
Valla.
Direkt yanından geçti. Sen şey mi Güney falan mı sandın onları? Kanka yanında yatıyorlardı ya.
<laughs> Yok, görmedim ya.
Lan Emre. Kanka manyak mısın oğlum? Adamların dibinden geçti.
Videomu izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.